H T Spor ekranlarına hoş geldiniz. Değerli izleyenler, sporda günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Milli ara sona erdi. Süper Lig'de heyecan kaldığı yerden devam edecek. beşinci haftaya giriyoruz. Gelin hep birlikte bir haftanın programına, oynanacak maçlara göz atalım değerli izleyenler. Süper Lig'de beşinci hafta. Evet, bugün saat on yedide beşinci hafta başlayacak. Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Konyaspor'da Samsunspor'a konuk olacak. Saat yirmide Bodrum Futbol Kulübü ile Rams Başakşehir karşı karşıya gelecek. Aynı saatte Galatasaray'ın konuğu Çaykur Rizespor olacak. Pazar günü yarına baktığımızda Kayserispor ile Eyüpspor saat on yedide kozlarını paylaşacak. Aynı saatte Fenerbahçe Kasımpaşa'nın konuğu olacak. Saat yirmide iki karşılaşma oynanacak yarın. Alanyaspor'la Hatayspor mücadele edecek ve aynı saatte haftanın maçında Beşiktaş Trabzonspor'a konuk olacak. Haftanın kapanışında ise Antalyaspor'la Adana Demirspor mücadele edecek. Evet, beşinci haftanın programını sizlerle buluşturduk. Bugün son şampiyon Galatasaray bu akşam Karadeniz ekibi Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Bu maçın detaylarına hep birlikte bakalım. Trendyol Süper Lig'de milli aranın ardından beşinci haftaya girildi. Galatasaray bu akşam haftanın ilk karşılaşmasında Rizespor'u konuk ediyor. Rams Park'ta oynanacak mücadele saat yirmide başlayacak. Mücadelede hakem Arda Kardeşler düdük çalacak. Sarı Kırmızılılar'da kritik mücadele öncesi Icardi ve Ziyech'in sakatlığı bulunuyor. Yeni transfer Osimhen ise Okan Buruk'un görev vermesi halinde ilk maçına çıkacak. Senegal milli takımının Burundi ile oynadığı maçta sakatlanan İsmail Jakobs'un durumu ise bugün belli olacak. Ligde yaptığı üç maçtan da galibiyetle ayrılan ve maç eksiği bulunan sarı kırmızılı takım topladığı dokuz puanla Süper Lig'in beşinci hafta öncesi lider Fenerbahçe'nin bir puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor. İlk dört haftada bir galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet yaşayan Çaykur Rizespor ise dört puanla ligde on ikinci sırada yer alıyor. Galatasaray'ın Almanya Bundesliga'dan Freiburg'dan kadrosuna dahil ettiği Roland Sallai İstanbul'a geldi.
Galatasaray transferin son gününde kadrosuna kanat takviyesi yaptı. Sarı Kırmızılı ekip Freiburg forması giyen Roland Sallai ile dört yıllığına anlaştı. Roland Sallai özel uçakla saat yirmi bir sularında İstanbul'a geldi.
Havalimanında kısa bir açıklama yapan Macar futbolcu, "Burada olduğum için mutluyum. Birlikte harika şeyler yapacağımıza inanıyorum. Öncelikle bizim hedefimiz ligde şampiyon olmak" ifadelerini kullandı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu daha sonra kendisini bekleyen araçla alandan ayrıldı. Galatasaray bu transfer için Freiburg'a dört sezona yayılmış dört taksitle altı milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Sallai ise sözleşme süresi boyunca her sezon için net iki buçuk milyon euro kazanacak. Macar futbolcu geçtiğimiz sezon otuz yedi resmi maçta sekiz gol ve dört asistlik katkı sağladı.
Galatasaray'da transferin son gününde şok eden bir gelişme yaşandı. Değerli izleyenler, futbol direktörü Cenk Ergün istifa ettiğini açıkladı. Ergün detaylı açıklamayı önümüzdeki günlerde yapacağını belirtti.
Transfer döneminin son haftasında İtalya'da birçok futbolcuyla görüşen Galatasaray yönetimi istenilen imzaları atamadı. Taraftarların beklentisi karşılanamazken transferin son gününde şok bir gelişme yaşandı. Transfer operasyonlarının içerisinde yer alan futbol direktörü Cenk Ergün görevinden istifa etti. Kararını sosyal medya hesabından paylaşan Ergün, içinde bulunduğumuz durumun hem kulübüme zarar vermemesi hem de adımın daha fazla itibarsızlaştırılmaması adına almış olduğum kararı sizlerle paylaşıyorum ifadelerini kullandı. Cenk Ergün detaylı açıklamayı önümüzdeki günlerde yapacağını söyledi. Galatasaray'da transferden sorumlu isimlerden olan Cenk Ergün'le Sportif A Ş Başkan Vekilleri İbrahim Hatipoğlu ve Abdullah Kavukçu, Salı günü özel uçakla Nikola Zalewski transferini bitirmek için İtalya'ya gitmişti.
Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında Kasımpaşa'ya konuk olacak. Geride kalan dört haftada üç galibiyet, bir beraberlik alan Sarı Lacivertliler on puanla lider durumda bulunuyor. Milli ara dönüşü Sarı Lacivertliler Kasımpaşa'ya konuk oluyor. Yarın saat on yedide Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Halil Umut Meler yönetecek. Ligde oynadığı dört maçta üç galibiyet ve bir beraberlik alan Jose Mourinho ve ekibi topladığı on puan ve maç fazlasıyla lider durumda bulunuyor. Kasımpaşa'da ise teknik direktör Sami Uğurlu'nun cezası devam ediyor. Tümosan Konyaspor'la ligin ilk haftasında oynanan müsabakanın ardından yedi maç ceza alan Uğurlu, Fenerbahçe maçında takımının başında olamayacak. Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek Kasımpaşa'da teknik direktör Sami Uğurlu H T Spor'a özel açıklamalarda bulundu.
Çok fazla rotasyonda oyuncu kullanamamıza rağmen çok ciddi bir puan topladık. Beşinci sırada bitirdik. Bu bizim için ciddi bir başarıydı. Bu sezonda tabii o başarının altına inmek istemiyoruz. Çok daha üzerine koyup devam etmek istiyoruz. Evet, beşinci bitirdik ancak hedeflediğimiz Avrupa Kupalarına gidemedik geçen sezon maalesef. Bu sezon yine en az yine beşinciliği ilk beşe girip e, tabii bunun yanında hem Türkiye Kupası'yla hem sıralamayla birlikte Avrupa Kupalarını hedefliyoruz. Elimizde çok iyi oyuncular var, iyi bir kadromuz var. Evet. Ancak rotasyonda problemlerimiz vardı. İşte oyuncu değiştiremeden bitirdiğimiz maçlar var. Burayı genişletmek istiyorduk. Doğru oyuncularla genişletmek istiyorduk ki bunu son haftalarda geçen hafta gelen oyuncularla birlikte tamamladığımızı söyleyebiliriz. Transferlerin neresi yani bugün bitiyor ancak istediğimiz transferlerin yüzde doksan doksan beşini yaptık diyebiliriz. İyi oyuncular aldık, kaliteli oyuncular aldık. Oyuna giren çıkan birbirini aratmayacak, birbirine yakın kalitede oyunculara sahibiz. Bizim daha çok yapmış olduğumuz ikinci bölgede kazandığımız toplarla çok çabuk kaleye inip sonuçlandırmak. Biz bunu ligde en iyi yapan takımlardan bir tanesiydik. Ki yapmaya da devam ediyoruz. İlk üç maçta bunu gördünüz. Fenerbahçe'de hem çok iyi bir takım, çok büyük bir kulüp tabii ki de zor maç olacak bizim adımıza da. Ancak burada bizim istediğimiz sadece bizim adımıza zor olmaması maçın. Fenerbahçe adına da çok zor geçmesi ki daha önceki senelerde bunu defalarca yaptık aslında.
Trendyol Süper Lig'in beşinci haftası dev bir maça sahne olacak değerli izleyenler. Trabzonspor yarın saat yirmide Beşiktaş'ı konuk edecek Papara Park'ta ve her iki takım tarihlerinde yüz kırkıncı randevuya çıkacak.
Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ilk dev maçı Trabzon'da oynanacak. İki takım daha önce yüz otuz dokuz kez karşı karşıya geldi. elli bir yıllık rekabette geride kalan yüz otuz dokuz resmi müsabakanın elli altısını Beşiktaş, kırk sekizini Trabzonspor kazandı. otuz beş mücadelede ise taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamadı. Söz konusu maçlarda siyah beyazlılar yüz doksan iki kez fileleri havalandırırken Bordo Mavililer'de bu rakam yüz elli sekiz oldu. İki takım daha önce Süper Lig'de yüz üç kez karşı karşıya gelirken Beşiktaş sahadan otuz sekiz kez, Trabzonspor ise otuz yedi kez galibiyetle ayrıldı. Siyah beyazlı ekip Trabzonspor'a karşı ligdeki son yedi maçta sadece bir galibiyet aldı. Trabzonspor evindeki lig maçlarında rakibine karşı galibiyet sayısında üstünlük kurdu. İki takım lig maçlarında Trabzon'da elli kez karşı karşıya gelirken Bordo Mavili ekip bu mücadelelerin yirmi dördünü kazanmayı bildi. Beşiktaş on beş kez sahadan galip ayrılırken on bir maçta da eşitlik bozulmadı. Trabzon'da oynanan son lig maçında Bordo Mavililer rakibini üç sıfırlık skorla mağlup etmişti.
İki takım arasında ligde oynanan son on maçtaysa Trabzonspor sahadan dört kez, Beşiktaş ise iki kez galip ayrıldı. Geçen sezon oynanan Türkiye Kupası finalinde ise siyah beyazlılar rakibini üç ikilik skorla mağlup ederek kupaya uzanan taraf olmuştu.
Süper Lig'de yarın Trabzonspor ve Beşiktaş'ın karşı karşıya geleceği bu dev maç öncesinde her iki takımın takımda kadrosundaki yıldızlarla dikkat çekiyor.
Trendyol Süper Lig'in beşinci haftası dev bir maça ev sahipliği yapacak. Trabzonspor'un Beşiktaş'ı pazar günü konuk edeceği karşılaşma öncesinde siyah beyazlı ekibin formda isimleri dikkat çekiyor. Yaz transfer döneminde kadroya dahil olan Rafa Silva, Ciro Immobile ve Paulista gibi isimler sezona iyi başladı. Yeni transferlerle birlikte Gedson Fernandes'in performansı da yukarıya çıktı. Benfica'dan transfer edilen Joao Mario ise tecrübesiyle karşılaşmaya etki edebilecek isimler arasında yer alıyor. Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Rafa Silva altı maçta forma giyerken söz konusu mücadelelerde dört gol ve üç asist yaptı. Takımın bir diğer yıldızı Ciro Immobile ise altı maçta forma giydi. İtalyan futbolcu rakip fileleri yedi kez havalandırmayı başardı. Orta sahanın önemli ismi Gedson Fernandes, siyah beyazlı takımla bu sezon altı maça çıkarken dört gol ve bir asistlik katkı sundu. Trabzonspor'da ise takımın en formda ismi Kaptan Uğurcan Çakır. Sezona iyi bir başlangıç yapan yıldız kaleci, Süper Lig'de kalesinde henüz gol izni vermedi. Kadroda yer alan tecrübeli isimlerden Edin Visca ve son dönemde performansı artan Orsic, Bordo Mavililerin etkili silahlarından olacak. Edin Visca Süper Lig kariyeri boyunca yirmi dört kez Beşiktaş'a karşı forma giyerken rakip fileleri üç kez havalandırdı ve dokuz asist yaptı. Bordo Mavili takımda kadroya yeni dahil olan Muhammed Çam, Simon Banza ve Serdar Saatçı'nın nasıl katkı vereceği ise merak konusu.
Trabzonspor ve Beşiktaş'ın kadrosundaki yıldız isimlere hep birlikte baktık değerli izleyenler. Peki yarın oynanacak mücadele öncesi bir tarafta teknik direktör Şenol Güneş ve bir tarafta Giovanni Van Bronckhorst'un şans vermesi halinde bu rekabette ilk kez forma giyen giyecek oyuncular olacak. Bakalım onlar kimlermiş? Futbol severler Süper Lig'in beşinci haftasında pazar günü dev bir mücadeleye tanıklık edecek. Trabzonspor sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek. Bu maç öncesinde birçok rakam, istatistik, bilgi öne çıkıyor. Bir de bu mücadeleyi yaşayacak ilk futbolcular var. Ev sahibi Trabzonspor'da bu sezon transfer edilen isimlerden Stefan Savic, Borna Barisic, John Lundstram, Deniz Draguş, Ozan Tufan, Cihan Çanak, Pedro Malheiro, Simon Banza, Muhammed Çam, Arseni Batagov ve Serdar Saatçı süre almaları halinde ilk kez bu rekabette forma giyecek.
Bordo Mavillerde daha önce kadroda olup da Beşiktaş'a karşı ilk kez oynama ihtimali olan tek isimse Mislav Orsic. Beşiktaş'ın kadrosuna bakıldığında siyah beyazlı formayla Trabzonspor'a karşı Gabriel Paulista, Cher Ndour, Joao Mario, Rafa Silva, Felix Uduokhai, Ciro Immobile, Can Keleş, Emirhan Topçu görev verilmesi halinde ilk kez oynayabilecek isimler. Daha önce kadroda olan isimler arasında olan Jean Onana da şans verilmesi halinde Bordo Mavillere karşı görev alacak. Avrupa Liglerinin ardından Süper Lig'de de yaz transfer dönemi sona erdi. Ligdeki on altı takım bu dönemde yüz elli sekiz futbolcuyla sözleşme imzaladı.
Um, so that's why I choose this club.
Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu birinci transfer ve tescil dönemi sona erdi. Bu dönemde on altı kulüp toplam yüz elli sekiz oyuncuyu transfer etti. Kulüpler yurt içinden elli yedi, yurt dışındansa yüz bir futbolcuyu kadrosuna kattı. Transfer tahtası kapalı Adana Demirspor, Kayserispor ve Samsunspor transfer yapamadı. Trabzonspor kadrosuna kattığı on üç oyuncuyu da yurt dışından getirirken Kasımpaşa'da yaptığı altı transferi başka ülkelerden gerçekleştirdi. Ligde yurt dışından en az transfer yapan ekip Eyüpspor oldu. Ligin yeni ekibi kadrosuna kattığı on futbolcunun dokuzunu Türkiye'deki başka kulüplerden transfer ederken yalnızca bir oyuncuyu yurt dışından getirdi. Ligde en çok transferi ise on yedi transferle Gaziantep Futbol Kulübü gerçekleştirdi. Ara transfer olarak adlandırılan ikinci transfer ise on üç Ocak iki bin yirmi beşte başlayıp on bir Şubat'ta sona erecek. Fenerbahçe'den ayrılarak İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton'a transfer olan Ferdi Kadıoğlu ilk maçına çıkıyor.
Milli futbolcu Ferdi Kadıoğlu'nun Premier Lig macerası başlıyor. Fenerbahçe'den rekor bedelle Brighton'a transfer olan Ferdi, sakatlığı sebebiyle takımından uzak kalmıştı. Brighton menajeri Fabian Hürzeler, Ferdi'nin cumartesi günü oynanacak Ipswich Town maçında forma giyebileceğini söyledi. yirmi beş yaşındaki futbolcu sakatlığı sebebiyle A milli takım kadrosuna da alınmamıştı. Premier Lig'de ilk üç hafta geride kalırken Brighton ligdeki altı namağlup takımdan birisi. Sezonun ilk maçında deplasmanda Everton'ı üç sıfır mağlup eden Brighton, daha sonra Manchester United ve Arsenal karşısında dört puan almayı başarmıştı.
Premier Lig devi Manchester City finansal kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle soruşturma altında değerli izleyenler ve Premier Lig kulüpleri City'nin ceza alması konusunda hemfikir.
Premier Lig devi Manchester City finansal kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle yüz on beş suçlamayla karşı karşıya. Pep Guardiola'nın ekibi ligden düşme ve puan silme cezası alabilir. Soruşturma devam ederken Premier Lig kulüpleri Manchester City'nin cezalandırılmasına yönelik hemfikir oldu. Lig yönetimiyle görüşen kulüpler soruşturmanın şeffaf şekilde tamamlanması gerektiğini savundu. City'nin kural ihlallerine yönelik duruşma pazartesi günü başlayacak. Suçlamalar oyuncu maaşları hakkında bilgi saklamaktan gelirlerin gerçek kaynağını gizlemeye kadar uzanıyor. Soruşturma sonunda puan silme, transfer yasağı, hatta Premier Lig'den ihraç ihtimali mevcut. Manchester City avukatları duruşmaya hazırlık yaparken Guardiola'nın ekibi ise cumartesi günü deplasmanda oynanacak Brentford maçına odaklanmış durumda.
Inter ve Milan maçlarını oynadıkları tarihi San Siro stadının yenilenmesi ve daha modern hale getirilmesi fikrini reddetti. Sunulan teklifi reddetti değerli izleyenler. İtalya'nın iki köklü kulübünün San Siro'dan ayrılıp kendi statlarını inşa etme durumu söz konusu. Tarihi San Siro'nun yenilenmesi talebine iki kulüpten red. Milan ve Inter stadın yeniden yapılandırılmasını istemiyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında inşa edilen ve Milan'la Inter'in karşılaşmalarına ev sahipliği yapan San Siro, gelişen teknoloji ve ihtiyaçlar doğrultusunda talepleri karşılama konusunda sıkıntı yaşıyor. Bu gelişmeler doğrultusunda iki kulüp bir inşaat grubunun stadyumu yeniden yapılandırma teklifini reddetme kararı aldı. Milan ve Inter yaptıkları araştırmanın ardından bu projenin sürdürülebilir bir maliyetle gerçekleştirilemeyeceğini düşünerek böyle bir karar verdiklerini ifade etti. Milan Belediye Başkanı Giuseppe Sala, iki kulübün kendi statlarını yapmak için çalışmalara başladığını belirtti. İtalya'da yeni bir stadyum inşa etmenin kolay olmadığını belirten Sala, bize en kısa sürede projelerini sunmaları gerekiyor ifadelerini kullandı. İki kulüp de ticari gelirlerini arttırmak için San Siro'dan ayrılıp Milano şehrinde yeni bir stat inşa etmeyi hedefliyor. Bu doğrultuda Milan ekibi San Donato bölgesinde bir arazi satın alırken Inter ise yeni stadyum için Rozzano bölgesini tercih etti. İki kulüp eğer kendi statlarını resmi olarak inşa etmeye karar verirse ciddi bir mali yükün altına da girmiş olacak.
Real Madrid Teknik Direktörlük Direktörü Carlo Ancelotti, yıldız oyuncu Arda Güler'in daha fazla süre alacağını söyledi. Genç yıldızın hafta sonu oynanacak Real Sociedad maçında ilk on birde yer alması bekleniyor.
La Liga devi Real Madrid hafta sonu deplasmanda Real Sociedad'la karşılaşacak. Kritik maç öncesi gözler Arda Güler'in üzerinde. Teknik direktör Carlo Ancelotti maç öncesi basın toplantısında Arda Güler'in durumuyla ilgili konuştu. Genç yıldızın Real Valladolid maçında iyi bir performans sergilediğini belirten İtalyan teknik direktör, kesinlikle daha fazla süre alacak. İlk on birde sürekli başlaması zor. Ancak takımdaki herkes için bu durum geçerli dedi. Arda Güler'in orta sahada da oynayabileceğini belirten Ancelotti, bunu çalışmamız lazım. Çünkü daha önce hiç denemedik diye konuştu. İspanyol basını Arda Güler'in Sociedad maçına ilk on birde başlayabileceğini belirtiyor. Genç yıldız geçtiğimiz sezon oynanan Real Sociedad maçında takımına galibiyeti getiren golü atmıştı.
Formula birde sezonun on yedinci yarışı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de koşulacak. Değerli izleyenler, takvimdeki yedi cadde pistinden biri olan Bakü'de geçen yıl yapılan yarışı Red Bull pilotu Sergio Perez kazanmıştı.
Formula birde sıradaki durak Bakü. iki bin on yedi yılından bu yana yarışlara ev sahipliği yapan Azerbaycan Grand Prix'sinde bu hafta sonu heyecan doruklara çıkacak. yirmi dört yarışlık takvimdeki yedi cadde pistinden biri olan Bakü, yapılan zevkli yarışlarıyla ön plana çıkıyor. Formula bir severler elli bir tur üzerinden koşulacak bu yarış öncesinde birçok ülkeden Azerbaycan'a akın ediyor. yirmi virajdan oluşan Bakü Cadde pisti uzun düzlükleri ve kale bölgesiyle ön plana çıkıyor. Azerbaycan'da sıralama turları on dört Eylül Cumartesi günü saat on beşte yapılacak. Yarışsa on beş Eylül Pazar günü saat on dörtte koşulacak. Bakü'ye gelirken genel klasmanda Max Verstappen üç yüz üç puanla zirvede, iki yüz kırk bir puanla Lando Norris ise Hollandalı'nın en yakın takipçisi konumunda ikinci sırada bulunuyor. Geçen sezon Azerbaycan'da koşulan yarışı Red Bull'un Meksikalı pilotu Sergio Perez kazanmıştı.
Bültenimizi bu haberle burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Birazdan H T Spor'da Levent Yavuz ve Deniz Biricik sizlerle birlikte olacak. Konuklarıyla birlikte bizden ayrılmayın. Hoşçakalın.